Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde on yedi Nisan'dan bu yana haber alınamayan Nuran Şahin'in oğlunun işyerine yakın bir noktada kimliği belirsiz şahıs ya da şahıslar tarafından tabancayla havaya bir el ateş edildi. Olay, dün gece saat sıfır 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 sıralarında İstiklal Mahallesi Süleyman Gür Bulvarı üzerinde meydana geldi. İddiaya göre, cadde üzerinde şehir merkezi istikametine seyir halinde olan siyah renkli otuz dört plakalı Mercedes marka araçtan tabancayla havaya bir el ateş edildi. Gazipaşa'da on yedi Nisan'dan bu yana haber alınamayan Nuran Şahin'in oğlunun iş yerine yakın bir noktada yaşanan olay, o sırada iş yerinde bulunan Nuran Şahin'in oğlu Arif Can Şahin tarafından polise bildirildi. Olay yerine gelen polis ekipleri, çevrede geniş çaplı güvenlik önlemi aldı. Olay yeri inceleme ekipleri, bölgede yaptıkları çalışmada boş kovana ulaştı. Kovan incelenmek üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili geniş çaplı çalışma başlatan polis ekipleri, olayın yaşandığı cadde üzerinde bulunan iş yeri sahiplerini arayarak güvenlik kameralarını inceledi. Polis ekipleri, hem rastgele havaya ateş açıp kaçan şahısları ararken, hem de olayın on yedi Nisan'dan bu yana haber alınamayan Nuran Şahin ve Gökmen Kaya ile ilgisinin olup olmadığını araştırıyor. Öte yandan, Gazipaşa'da bulunan Müge Anlı ile Tatlı Sert ekibi de olayı yakından takip etti. Olayla ilgili Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı.